Benim için mutfak sadece yemek yapılan bir yer değil. Sohbetin, muhabbetin, güzel kokuların, hayatın tüm lezzetlerinin paylaşıldığı yer. Hoş geldin. Merhaba. Canım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bir çok yakışıyor. Bir çok açıyor. geldi. Kokuya geldi. Kimler geldi? Duygucuğum Canım. Hoş geldin. Hoş geldin. Canım. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş oh. dolusu müzeli. El hoş geldin. Hoş buldum. Ah. Oh. Oh. hoş geldin. Hoş buldum. İyi sağ ol sen. Çok iyiyim anne. Ay ver sol. Sizden çıkalım. İyi gezmeye çıktık. Ay, <laughs> ay hoş geldin. Hadi gel. Geldin. Gel. gel. Ay yumarı <laughs> iskis kardeşimle beraber. Ondan sonra ve yemek programında güzel